Çocukların en fazla yaşadığı hastalıklardan bir tanesi de ishal. İshal ne kadar gün sürerse ya da ne kadar şiddetle sürerse endişelenmeli ve hastaneye başvurmalılar.
Evet, yani çocuklarda ishal çok sık görülüyor. Biz bunları akut ve kronik ishal diye ikiye ayırıyoruz. Kronik, yani bir çocuğun ishali 14 günden daha uzun sürerse buna biz kronik ishal, yani uzamış ishal. Bunun araştırılması gerekiyor neden uzadı diye. Yani genellikle çünkü pratikte gördüğümüz işte ishaller ortalama 3-5 günde düzelir. Ama 14 günü geçtiği zaman bunun altında bir takım hastalıklar olabilir. Ki bu erişkinlerde bir 28 gün, yani 28 günü geçerse kronik ishal diyoruz ama çocuklarda bu 14 gün olarak kabul ediliyor. 14 günü geçen her ishal araştırmaya muhtaçtır. Yani nasıl muhtaçtır? İşte bağırsakla ilgili hastalıklar olabilir, metabolik hastalıklar olabilir, işte enzim eksiklikleri olabilir, işte çölyak hastalığı olabilir, parazit enfeksiyonları olabilir, işte salmonella enfeksiyonları olabilir, efendime söyleyeyim amipla bağlı enfeksiyonlar olabilir, kistik fibroz dediğimiz bir hastalık var, buna bağlı olabilir. Yani bunların hepsi ayrı ayrı bir araştırma konusu. Yani kısaca toparlarsak, eğer bir çocuğun ishali 14 gün olup da 14 güne kadar geçmezse, yani 15. günde devam ederse mutlaka bir hekime başvurmalı ve gerekli araştırma yapılmalı. Ve de çok <laughs> zahmetli bir şeydir araştırması da çünkü çok sebebi var. Ama burada hekimin alacağı iyi bir ne derler, anamnez ya da hikaye ve gerekli tetkiklerle teşhis konabilir.